Yani içinden biz bunların ev oynayacağını söylüyor.
Burada.
Bir öldü.
Tamam.
Aa bu da burada.
Helal. Bye.
Pardon.
Eyvallah gülüm bu arada teşekkür ederim.
Sen sola geçsene, ben sağa geçiyorum.
Tamam.
Molini harcama. Çok iyi.
Niye bir an çok erken söyledin? E, bulabilirler mi?
Flash'ın var mı?
Var.
Boş ver. Geriye vurdun. Neyse neyse iyiyiz iyiyiz.
İyi.
Takım oyunu oğlum bu.
Aynen öyle.
Molini harcama, mol, molini eve atacaksın tamam mı?
Tamam.
Ben oraya smokelayacağım.
Evde. Ev ev.
At. Tamam Gökhan.
<chuckles> Hiçbir şey hiçbir şey demese, hiçbir şey söyleme. Hay sikeyim.
Tamam Gökhan. Tamam Gökhan.
Ben uta ben utanmaya gidiyorum abi.
<laughs>
Ben utanmaya gidiyorum ya.
Oğlum o nasıl moli amına koyayım, kafayı yersin.
Ya ne, ne bileyim ama sağ tıkla attım ya.
Sağıma zıplayarak attın reis.
Ne bileyim de yetişmez diye yaptım bunu.
Kanka dur sen kapat kendini, flash atacağım oyna. Attım flash.
Burada burada. Ev.
Oyna sen. İyisin. Tutuyorum burayı.
Ha, yanıyorum am
Amına koyayım ya. Ay yanıyorum al. Full çeksene.
Zaten full mum. Ben sisi atıyorum sen. Flash attı. Bir daha flash attı. Gelmiş oha! Bombaya döndü, bombaya döndü.
Kanka iki turda alırız herhalde. T'de amına koyayım.
Alırız alırız. <chuckles> Ben bu elden sonra bir daha gelmeyeceğim abi sikerler ya. Ben utanmaya gidiyorum.
Demek ki zaten.
Ben bunu nasıl Discord'da siliyorum.
Söylüyorum sana taktiği bak, çok çok rahat, çok profesyonel kanka.
<laughs> Ne canım?
Direkt koş. Zıplaya zıplaya ama. Mesela gördün mü?
<laughs>
Zıpladım. Bir canavar çocuğum. Heh.
Amına hit atamamışım hit.
Fark ettim.
Ay sikeyim ya. Ona gibi. Ben geldim şimdi sen beni eğlendirmeye çalışıyormuşsun gibi amına koyayım olaya bak ya.
Şuradan oyna, ben evden gidiyorum. O nasıl laf?
Ben seste girdim abi. İkisi de site'da. Biri aşağıda ama.
Öldüm kanka ben ama adamın bir canı var. Tam anlamıyla bir. Ananı sikeyim.
Nereden vurdun lan? Ya sen nasıl bir <laughs> yavşak herifsin.
Pompik oynuyormuşlar.
Pompalı.
Sorun yok. Yapacağımız şey çok basit.
M P beş çektim.
Desert Deagle çekip M P beş ne oğlum? Kim oynuyor silahı amına koyayım?
Tamam Mac on çektim.
Bence de kanka. Dur bekle, gitme gitme gitme. Aynen öyle.
Aynen öyle bebeğim. Ay sikeyim ben yine utanmaya gidiyorum.
<laughs> Ya kanka sen siktir git amına koy. Oyna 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 oyna. Oyna. Attım.
Ay ya yedim o flash'ı.
Abi sen nasıl yiyorsun onu? Ben hiç anlamış değilim.
H S.
Allah. Beni patlatıyorsun oğlum ya.